Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen ücretsiz hediyeyi açacağım. Uzun zamandır video atmadığımı biliyorum. Bunun için gerçekten hepinizden çok özür dilerim. Çünkü yani bunun hakkında bir shorts videosu da paylaşmıştım. Arkadaşlar, uzun zamandır video atmamamın nedeni yoğun spor programım, yani çok fazla verilen ödevler ve yoğun okul programı. Ve etütlere de katılıyorum bazen. O yüzden gerçekten çok boş zamanım olmuyor. Ve biliyorsunuz ki benim evlerim ve bütün ev düzenlerim de bozuldu, yani sıfırlandı. Bu yüzden de tekrardan her şeyi yapmam gerekti. Ve aktiflik için atıyorum bu videoyu da zaten. Bunun dışında bir de şey de var arkadaşlar. Toca Boca'da hani en son gelen güncelleme vardı ya. Ben onu yaptıktan sonra benim iPad'ime de iPadOS güncellemesi gelmişti ve onu yaptıktan sonra ailem de sıfırlandı. Yani her şeyi tekrar baştan başlamak zorunda kaldım yani. Aldığım paketler gitmedi tabii ki ama birçok şey gitti <laughs> arkadaşlar. En son burada bir şeyler yapıyordum. Yeni video tasarladım ama yarım kalmış gördüğünüz gibi. Çünkü neden? Çünkü okul programı yüzünden. Şimdi hemen açalım. Delikli olduğuna göre arkadaşlar neydir? Hayvandır bu. Hemen açıyoruz. Çok tatlı. Ama ben daha tabii evimi bile yapmadığım için bu şimdilik burada duracak. Bunu hemen götürelim. Sen burada duracaksın kısa bir süre. Sonra seni alacağım. Tatlış. Neyse arkadaşlar, aktiflik için attığım videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.